Yarışmacı kim oldu? Mesela ya bu adamdan çok Atalay'dan.
Atalay. Atalay Demirci'den çok etkilendim.
Hı hı.
Yani Atalay da beni mesela hani eserden bahsettik. Hani beni böyle katıla katıla güldüren bir yarışmacı oldu ki hani Yeteneksizsiniz'de birinin gelip bize o derece üst üste espriler yapabilmesi. Zaten Atalay'ın hani bana göre çok önemli bir farkı var. O da şu, bel altı hiç yapmıyor. Hep böyle esprileri hani o açıdan bir hani biliyorsun o tip esprilere insanların gülmesi daha kolaydır. Hani burada kalkıp da aynen yani bir kalabalığa konuşurken hafiften böyle argo konuş ya da bel altı konuş, insanlar gülüyorlar.
Bel altı en kolay şeydir tabii.
Çünkü komik geliyor, değişik geliyor. Atalay bu özelliği kullanmadan, o silahı kullanmadan mizah yapan ve hakikaten hayat hikayesini falan da biz paylaştık. Sonra o kazandıktan sonra biz bir arada defalarca birlikte olduk. Hayat hikayesini anlattığı zaman da mesela Atalay'ın annesi ve babasının olmadığını ben bilmiyordum. Yarışmada hiç kullanmadı bunu. Bunu hiç ön plana çıkarmadı.
Evet.
Yani bunlar hep onun insan kalitesinin yüksekliğinden kaynaklanıyor.
Ben bile hani programda çok zor aldım ağzından yani. Hı hı.
Mesela yani bunu kullansa oyda %10, %20 oynar bak, garanti veriyorum sana.
Oynuyor değil mi?
Yani normal anlatsa %10 oynar ya mesela. Bu silahını hiç kullanmadı. Çünkü bu şekilde birinci olmak istemedi o. O hakkıyla, ki bana göre de çok hak etti. Bodrum'da da gösterisi olacak yakınlarda. Mutlaka gideceğim.
Hı, geliyor buraya yani.
Evet, Bodrum'da gösterisi olacak, mutlaka gideceğim.